おいおいおい、上に上がりゃ関係ねえ。おいおいおい、ドケモンども。おいおいおい。
Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Hecarim var karşıda. Hecarim güçlü çar. Hemen tabi bakalım neler olacak. Öyle de bir ağır yara patlatırız belki. Ama itemlerimi geç çıkmama sebep oluyor ağır yarada ya. Hecarim de ağır yarası zor kesiliyor aga. Çok can yeniliyor çar. Ha, umarım güzel bir oyun olur. Videoya geçmeden önce like atıp abone olursanız sevinirim. Bunun hatırlatmasını yapalım. Videoya devam edelim bakalım. Eyvallah bot. Bizim çocukları yakaladılar orada. Tamam, sallılar. Tamam. Adam sağ olsun. Ee, Tarık de Twitch yayıncısı mı neymiş? Linkini minkini attıydı. Ben de linkimi attım. O diğer bizim adamın da yirmi beş otuz k takipçisi abonesi varmış. Cart curt dedi. Bıdırama lan dedim ben, oyunu oyna.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Oyundan sonra kazanırsak konuşuruz dedim. Tabi öyle demedim de dedim sayın siz. Yani de abone oldu yani, buradan da kendimize pay çıkarttırıyor sısımcağızlar. Seriden bir gank atarız az sonra adama. Top lane'in Ignite'la girmiş Graves. Bir iki kere kessek bayağı X P'de geri düşer diye tahmin ediyorum. Yorick top lane'den yarar bitirir oyunu. Adamın adı niye G iki lan? O şeyi aldığı için mi G iki yazıyor? Abi adam nasıl sütün yemer? Ben onu hayret ediyorum yani orada. Almış herhalde Scuttle'ı. Flash'ını attı bu. Aynen.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be, yaralarım.
Baba gene kurtardık ya adamı. Flash double attım da orada trash gidiyordu az daha. Bacaklarından yakaladım adamı, ölümün elinden kurtardım herifi. Şurada base yapıştıralım.
Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Bot yani sakata geliyordu. Ölümün elinden aldık botu. Bottan kese kese yukarı yukarı gidelim. Tapa gank make atabiliriz o zaman belki. Bu el mantıken bota yatmak daha iyi olur agalarım. Çünkü Leon'a atladıkça giren bir karakter olduğu için. Bak bizim adam da çağırıyor. Thresh de W ile çok güzel gank alabilen bir karakter. Thresh'e bir atlasalar mesela orada gank gideriz direkt. Heh, at bana.
Nasıl ya? Oyna abi, oyna oyna. Devam devam. Nasıl tutma arabayın tam şanssızlıklar ve baş verdi ya. Varsa bir Q. Hastayız böyle bot lane'lere ya. Vallahi hastayız böyle bot lane'lere. Abi bot lane'in şöyle olacak var ya, sırtın yere gelmez hayatta.
Amazing. Mwah.
Ultiyi açam, tapa da gank lazım ya. Bak ben şu an Hecarim sıfır bir kanka, ben beş katkı oynuyorum. Buna rağmen yani dikkatli oynaması lazım takımın. Adam bir saattir hiçbir şey yapamadı resmen. Jungle bu kadar takıma yardım ederken ettiği halde yani yenilmemesi lazım lane'lerin. Benim jungle dönmem lazım abi, yardım edemeyeceğim şimdi.
İyi abi, niye sert yapıyorsun?
Drake'i aldık, alameti oynayalım. Biraz da ultiyi açtım. Adamın blue'su da çıkıyor ama alameti kaptırmayalım abi, blue'yu alacağız diye. İlk item Sinsi Pençe çıkacağım abi. Sinsi Pençe'yi çıktığımda A D olarak benim char bayağı bir güçlü oluyor. He, hele snowball olduysak bayağı bayağı iyi oluyor yani. Şimdi Graves'i keseriz birazdan. Oo, adam benim jungle'ı mı dönmüş, bir şey etmiş. Aynen aynen.
Siktim seni.
Adam benim jungle'ı bir kat yoklamış. Şuradan bir görüş atalım şuraya. Bu adam ben her türlü kicklerim bu arada. Bizim adama dalmaya gelirse keseriz. Bunu da keseriz ya. İyi iyi, bayağı iyi oldu. Bu Hecarim geldi, ultisini attı. Hiçbir şey çıkaramadılar. Ben çok öndeyim yani. Şu an aşırı öndeyim. Hecarim jungle dönüyor sadece. Bu alameti tapa açarsak bence aşırı tatlı olur. Graves'i de hele bir kere daha kesmiş olursak on numara olur yani. Tam item almadım ama tapa bir gank daha yapıştıracağım abi. Şu an tam sırası yani gank yapıştırmanın. Adam tam pushlamış. Kesip alamet açacağız. Flash'ını da aldık. Q'yu sonuna kadar beklettim. Flash'ını da aldık abi.
Baya baya öne geçtim ya. Baya baya öne geçtim. Böyle çok seviyorum böyle rakip pushladığında bizim takımın gank beklemesini. Ben tapta bir şeyler alırken botun da kill almasını on numara oluyor ya. İtem bile çıkmadık daha. Bir de Graves'in T P'si yok yani. T P'si olmayan lane iki kere kestin zaten bayağı bir geri düşüyor X P'de. Bu kim?
Kimdir bu yar?
Buraya elli altı oldu. Bende shutdown var, ben gitmeyen. Tamam, şimdi Hydra Gıbbak Cemile'min alt, alt itemini çıktım. Farm yapmamızı hemen oraya bir yardımım dokunursa ya, çok lazım. Şuraya bir yardımım dokunması lazım. Gosmos bastı adam. Şuraya bir totemcik atıversam bana okey olacaktır yani orası. Heriflere bak, sıcağı tel alıyorlar orada. Bir Q ile çalarım ben de bence. Çalamadım lan. Bir saniye geç atsaydım çaldıydım yalnız. Şurada totem atsam. Kapatıyor mu? Kapatıyor. Aa. Çalarım ki ben bunu. Size aldırmam ben bunu. Şurada biri var bu arada ama.
Biz buradayız.
Kes abi bunu. Tanklığına mı güvendin, erkeklik mi yapıyorsun yani? İkisinden biri. Red'imi alayım hemen abi şuradan seriden. Drake alasım var ama Drake tehlikeli. Kapı aldılar. Bizim lane'lerde bir tık sıkıntı var sanki. Bir tık emme, çok değil. Şuradan gelip totemim de yok işte. Bu arada yakalanırsam ölürüm. Tamam aldım, sıkıntı yok. Sen ne yapıyorsun kanka ya? Sen işte. Öldüm ya, şaka gibi. Çok kötü öldüm bu arada ben. Leona neymiş kanka? Leona kesti beni yani. Dövdü adam beni resmen. En, en, en azından yani şeyi aldık. Drake'i aldık. Yani.
Tıktı yani.
Shutdown'umu kim, kim almış? Tristan almış. O bir tık tık sıkıntı ama Yorick cidden comeback attı. Bayağı güçlendi şu anda. Doğdum. Hemen bir, bir on gold daha bekleyelim. Bu oradan pink ward alalım abi. Bu item bittiğinde bir tık daha güçlüyüz. Bu item bitesiye kadar biraz da dikkatli oynamam lazım. Kill almaya yönelik böyle last hit tarzında oynayabilirim. Leona çok pis C C ile yani felaket ötesi C C atıyor. Adam bir üç altı oynar. altı asisti de demin aldı belki. Hepimiz öldük orada. Anivia'ya verelim. Anivia'nın ultisi olduğu için Blue sıkıntı oluyor Anivia'ya. Bu adam salak mı? Bu adam ne yapıyor acaba? Hiçbir şeyi görmem bu arada. Adam orayı kapattı gitti. Aynen öyle. Q nereye gitti görmediniz. Q'yu görmediniz yani. Çaktırman hiç hayatta.
Güzel flash. Güzel flash kanks. Gayet güzel. Ben alamet alabilirsem bir alamet almayı deneyeyim. Aldık değil mi onu? Aldık aldık. Oğlum U D M'ci kim attı ya? Tristana ne biçim vurmuş? Allah Allah. Çok vurmuş şerefsiz. Helal takım ya. Takım ölsek de bir şekilde bir şeyler hallediyor. Hani ölüyoruz ama karşılığında bir şeyler alıyoruz. Drake'de öldük, Drake aldık, işte alamet aldık falan filan. Bunları değerlendirmemiz lazım hısımcıklar. Anivia zaten scale alıyor. Late'de bizim Yorick de iş yapacak. Jhin de hurar, her türlü kazanırız bu eli yani tahminimce. Tristana bir tık fazla vuruyor ama ben o tek atarım. Hiç acımam yani. Bu build'le ben o tek atarım. sekiz kill'imiz var bile. yedi de asist var yani yedi asistin ikisi üçü takili olsaydı on kill'in üstünde kill'imiz vardı şu anda. Tamam devam devam devam. Bir E attı adam, bir de sütün yedim orada. Kimden yediğimi hatırlamanem ama bir de sütün yedik orada. Gayet güzel abi, gayet güzel. Alamet var, alamet at. Helal lan Team. Ah be, öldüm ama oyunu bitirip gidere etti takım bu oyun. Helal olsun takıma. G G.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Yondaime.